Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. yirmi üçüncü oruç, yirmi üçüncü tavsiye. Son on geceyi iyi ihya et. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Ramazan ayının son on günü gelince Resulullah geceleri ibadetle ihya eder, ailesini uyandırır, kulluğa soyunup tabiri caizse kulluk için paçaları sıvardı buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, son on gün, dolayısıyla bu günleri hakikaten çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bizler iyi değerlendirdiğimiz gibi ailemizi de, çoluğumuzu, çocuğumuzu da bu son on günden nasibini en iyi alacak şekilde onları da zaman zaman uyarmalıyız. Bugünlerde gerekirse bir saat, iki saat az uyumalarını ama çok ibadet etmelerini kendimize olduğu gibi çoluğumuza, çocuğumuza da çok ibadet etmelerini sağlamalıyız. Bu vesileyle de Yüce Rabbim belki de yapmış olduğumuz iki rekat gece namazıyla kılmış olduğumuz, belki de tesbihi elimize alıp otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber diyerek çekmiş olduğumuz zikir sebebiyle Allah bizleri affedecektir. Biz affedilmemize vesile kılacaktır. Dolayısıyla ne olur bu son günleri hem kendimize hem de çoluk çocuğumuza gafletle geçirmelerine engel olmaya gayret edelim. Elimizden geldiği kadarıyla ibadetle geçirmeye çalışalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.